Yine yaz günündeyiz. Şöyle maşallah. Şöyle de gösterivereyim abi de. Ankara'nın yine ücra bir köşesindeyiz. Sinan'ım bir selam ver.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Abican sen de yüzünü göstermeyeyim. Sen de bir selam ver.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi abimin kümeslerine geldik, gezdik. Buradan esas sayma sayma anlattığınız var ya. Abi at bakayım şu anne babaları. Arkadaşlar bunlar Seyfi'nin orada kuşları aldığımızda içinde bir tane dumanlı kirli takkalı Fatih kardeşim kuş ayırmıştı. Dişi olarak. Doğru mudur abi?
Doğru.
O kuşların anne babaları beyler. Fatih'in götürdüğü kuşların anne babaları. At abi bir takımı da. Abi yine rahmetli Hacı Murat abiden geçme. Yine bunlardan da bir familya getirmiştik geçmiş dönem biliyorsunuz. Abi bir takım da bunlardan dizayn edeceğiz. Allah nasip ederse. Abi şu kuşun beyler şunlar ikisi kardeş. Şu kuşun annesinin videosunu atacağım. Beyler bu kuşlar şu ikisi kardeş. Bunlar uçtu mu? Oyun söktü mü abim?
Abi dumanlı kirli oyunlu.
Dumanlı havayı başta mı? Sette mi?
Havayı başta.
Ha, havayı baş. 1 2 3 ne vuruyor?
Atmaları buluttan esnemeleri güzel. 3-4 3-4 yukarı yukarı kafayı dikmeye başladı.
Bunlar neye girer? Kırma mı? Orijinal mi? Farklı kuş mu?
Dumanı kirlinin akkuyruğunun yavrusu.
Şu akkuyruğun bu dişiyle mi yavrusu?
Anası da kara kirli dişi.
He, içeride oynayan dişi değil mi? He, oynayan dişi. Abi Sinan o erkeğe bir getir. Bir gök erkek var. Bakın arkadaşlar tarih bu kadar olur. Abi kaç yaşında dedin dişi?
Abi 8 yaşında var.
Şey erkek. Erkek 8 yaşında.
O erkeğin yavrusu.
Abi şu gök kuyruk bu yavru taklayı çevirdi mi?
O da çevirdi. 2 yapıyor, 3 yapıyor.
İki dişi o da herhalde. Gök evet abi. Abi erkek gök aynalı bir erkek tarih beyler. Öyle söyleyiverim. Abi yeri niye göstermiyoruz? Abi niye göstermiyorum? İlhami dedi. Beni tanırlar. Ayıp olur. Kimseye de söyleme. Abi beyaz sakal erkek mezarlığın karşısında Ramazan abadan alınma meşhur tayfalardan. Arkadaşlar doğru mu abi?
Doğrudur.
Abi şu boyaz dişiyi bir anlat abi.
Beyaz dişi de abi 14-15 takla.
Şu cibalı olan mı öbürü mü?
Cibalı olan.
He, şu arkadaki cibalı olan.
Abi 14-15 takla.
O mesafesi ne?
30-40 metre.
Kaç tane atlar?
Ama bulutun bir katından atar gelir. 10-15 tane atlar abi.
Abi bunun anneleri babaları damızlık tayfası bayağı başka yerde. Böyle bir iki kümesten oradan oradan altı tane kümesten topladık.
Öbür beyaz hediye geldiydi.
He.
O havayı başta abi 10-15 yapıyordu. Şimdi oturdu yere. 5-6 çalışıyor.
Evet yeni yeni atlama.
Sokulması yeri yaptı.
İyi. Bir saat uçar mı o dişi?
Uçar.
Tamam abi.
Abi.
Abi şu gök takkalı
Takkalı kafayı dikti 1-2 1-2 yapıyor.
1 2. Şu yine dumanlı kirlilerden.
Taklayı çevirdi.
Evet. Efendime söyleyeyim.
Bu senenin yavruları.
13.
13.
Neyimiz kaldı?
Gök perçem kaldı.
He, gök perçem o dişi, o büyük dişiyi ver abi.
Perçemimiz
Valla dur seni göstermeyeyim. Şöyle gök perçemler abi şurada bir dişi var. Kendi başına bir imparator öyle söyleyeyim. Yalnız bu göklerin bak şöyle gireyim içeride çeker çekmez. Burada anne babaları falan tarih beyler. Gökler çok eski kuşlar. Yine saymalardan bir yavru burada kaldı. Şu ne?
O da gök yavru. Göklerde.
Ha, o da göklerden uçuma. Gökler çok güzel. Daha bunların devamı var. Arkadaşlar zaman içerisinde burada çok kuş seyredeceğiz. Bakın buranın mükemmel teferruatı var. Kardeşim çok meraklı bir kardeş. Daha ne cevherler var ne cevherler. Hepinizin aklını alacağız. Arap takkalları, Arapları, yanar dönerleri ayrı bir dizayn edeceğiz. Yalnız gök erkek şu son zamanlarda her zaman diyorum kümese 7 ayda 8 ayda çok antika kuşlar getirmiştim. Abi gök erkek de ilk onun içine girecek kuşlardan bir tanesi. Bunlar zaten kafile belli. Bu gök erkek de kendi başına bir imparator. Gök perçemler de çok güzel takım olur herhalde. Ondan onu hiç denedim mi reis?
Yok denemedik abi onları.
Aslında ondan da bir denense çok güzel olur. Gök erkek kendi başına bir imparator. Böyle gögün kaç tane yavrusu var?
Abi gökün akkuyruk var burada.
Heh, o ayırdıkların içinde.
Ama Onu hemen hemen 10-15 tane yavrusunu uçurdum. Çok atışlı, çok güzel yavrular.
15 tane. Ateşli, cilveli abi.
Sesli, tempolu, cilveli yavrular uçurdum.
Hiç beyaz çıktı mı bundan?
Yok beyaz çıkmadı. Genelde abi gök dumanlı. Dumanlı takkallara vurdum. Çok güzel duman takkalı uçurdum burada. Çok takkalı uçurdum.
Bunlara mı taktırdın? Ha.
Mesela şeysi güzel. Sesi, temposu atması.
Evet.
Güzel yavrular uçurduk.
Abi alan hayrını görsün şimdi. Akşam saat 9 canlıdayız. Kimse bir yere kaymasın. Abi sen de maldan hayır görsünler de arkadaşlar.
Allah razı olsun. Malımızın hayrını görün abi. Güle güle besle.
Allah razı olsun. Alan satan hayrını görsün beyler. Sinancığım bir şey diyor musun? Çok terlettik seni ama.
Allah telin başıma güneş geçti.
Gölgede otur. Bak elma var. Ağaçtan elma kopar bir tane. Şuna bak. Elmayı da nerede lan elmamız? Ha.
Ha orada elma var.
Al şöyle bak. Allah Allah ekran niye çekmiyor? Elmayı çok mu yakın geldik? Abi şöyle ha. Gözüküyormuş da ben görmüyormuşum da. Bir de elma. Girmez girmez abi. Girsin zaten kuş belli. Hayırlı olsun bakalım beyler.
Hayırlı olsun.